Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 8 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 8 günlük sürece niyet alıp odaklanıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Çok güzel bir kart attı kendini sevgili kova burçları. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım Prensi, Değnek Altılısı, Kupa Prensi, bir kart daha çekelim. Kupa Şövalyesi. Şimdi sevgili kova burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada siz bir kişiye karşı büyük bir zafer elde edeceksiniz. Bu sizi kıskanan, sizinle uğraşan kişiye dair kazanacağınız bir zafer enerjisini verdi. Özellikle de bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı arkadaş ortamına sahip olabilirsiniz. Çünkü bu kişiyle ortak enerjileriniz var. Ve bu kişi şu ana kadar tilki enerjileriyle, kurnazlık enerjileriyle sizi aşağı çekmeye çalışmış olabilir. Ama siz çizginizden ödün vermemişsiniz arkadaşlar. Ve burada bu kişiye karşı büyük bir üstünlük enerjiniz var. Büyük bir güç elde edeceksiniz. Bir diğer etkisi akrep, yengeç, balık. Bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Bu kişi sizi başka biri yüzünden üzmüş olabilir, kırmış olabilir ama sizi kazanmakta oldukça kararlılık enerjilerinde. Siz onun için hala bir imparatoriçe enerjisindesiniz. Yani bana iyi geliyorsun, bana şans getiriyorsun, bana bolluk getiriyorsun. Bolluktan kastettiğimiz şey sadece maddi bolluk değildir arkadaşlar. O kişiye huzur vermek, o kişiye şifa olmak, o kişiye iyi gelmek. Yani ve bu kişi oldukça kararlılık enerjilerinde sizi kazanmak adına. Bir diğer etkisi Para kapınızla ilgili çok güzel bolluk, bereketin artacağı 8 günlük süreç sizi bekliyor. Özellikle de küçük küçük kazançlar elde edebileceğiniz bir dönem. Yani beklenmedik küçük kazançlar elinize geçecek. Kendi işiyle uğraşan sevgili kova burçları. Burada yani kazançlarınızın artacağı, niyetlerinizle ilgili köklenme enerjilerini geçeceğiniz, sağlamlaştıracağınız, artık büyüme enerjisine geçeceğiniz bir etki var. Parayla ilgili çok güzel etkiler alacaksınız arkadaşlar. Biriniz bin olacak, bolluk, bereket akacak hayatınıza diyebilirim ve bu da size büyük bir içsel huzur da sağlayacak. Bir kısmınız içinizde kendinizle ilgili bazı değişimlere gidebilirsiniz. Örnek veriyorum, saçınızı kestirmek, saçınızı boyatmak, imaj değişikliği, yeni ortamlara girebilirsiniz, yeni çevrelere katılabilirsiniz, yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Yani burada sosyal hayatınızla ilgili böyle çok güzel bir değişim enerjisi var sevgili kova burçları. Evet, kule kartı, kılıç prensi, bir kart daha çekelim. Tılsım dörtlüsü, kılıç altılısı ve aşıklar kartı. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Burada size gelecek olan bir iş haberiyle beraber siz mevcut bir işi bırakıp gidebilirsiniz. Kule kartı diyor ki evet, çalışmaya, üretmeye devam etmişsiniz ama artık orada bir şeylerin bittiğinin farkına, bilincine varmışsınız. Sadece burada bir haber bekleme sürecinde kalmışsınız ve gelecek olan haberle beraber yeni bir başlangıç için yola çıkacaksınız. Kılıç altısı ve tılsım dörtlüsüyle beraber bu yeni başlangıç fikri, yeni başlangıç durumu sizi bir tık korkutabilir. İyi olacak mı, gitmeme değecek mi, bırakmama değecek mi gibi, ama sizi çok güzel büyük bir başlangıç enerjisi bekliyor sevgili kova burçları. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi, kendi yeteneklerinizi, kendi becerilerinizi kullanabileceğiniz, gösterebileceğiniz güzel bir başlangıç enerjisi var. İş hayatınıza dair, kariyer hayatınıza dair. Evet, adalet kartı, değnek yedilisi, kılıçası, kader çarkı, ay kartı, bir kart daha çekelim ve kılıç ikilisi. Şimdi burada bir belirsizlik sizi oldukça yoruyor, oldukça yıpratıyor arkadaşlar. Yani yedili vadelerden bu yana 7 gün, 7 hafta, belki 7 aylık süreç arkadaşlar haksızlığa uğruyor olabilirsiniz. Yaşadığınız haksızlıklardan dolayı kendinizi savunmak zorunda kaldığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama bu durumla ilgili bakış açınızı değiştireceksiniz. Yani kendinizi sürekli savunmak yerine Artık diyeceksiniz ki isteyen istediğine inanabilir. İsteyen isteyen istediği şeye inanabilir. Yani burada artık bir şeyleri akışa bırakıyorsunuz ve bu durumla ilgili büyük bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Bakın siz bir şeylere müdahale etmeden, kendinizi açıklama zorunda hissetmeden, akışa güvendiğinizde, sisteme güvendiğinizde döngü sizin için de değişiyor arkadaşlar. Büyük bir haksızlıkla ilgili çok güzel bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Sizinle uğraşan kişi ya da kişilerin gerçek yüzleri ortaya dökülecek. Karanlıkta kalan ne varsa hepsi aydınlığa dönecek arkadaşlar. Herkesin maskesi tabiri caizse düşecek. Tılsım sekizlisi, değnek ası. Şimdi burada bir niyetiniz var. Hayata geçirmek istiyorsunuz ama olacak mı olmayacak mı durumları siz birazcık kararsızlık enerjilerinde bırakmış olabilir. Bir ilham, bir fikir, bir gelişme sizi bu niyetinizle ilgili bir kararlılık sürecine götürecek. Yani artık durup beklemek yerine, kararsızlık yaşamak yerine, olacak mı olmayacak mı karamsarlığına bürünmek yerine harekete geçeceğiniz, soyutları somuta çevireceğiniz bir dönem içerisine geleceksiniz. Kılıç beşlisi ve aslan güç kartı arkadaşlar, Aslan burcunu temsil eder. Dünya kartı ve ölüm kartı. Son 5 ay, belki de 5 yıllık süreçten bu yana verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili bir tamamlanma enerjisi var arkadaşlar. Ve siz bir kişiye değil, birden fazla kişiye karşı bir zafer elde edeceksiniz. Sizi yoran, sizi yıpratan, sizin hayatınızı kısır döngü içerisinde bırakan bir durum, bir mücadele bitiyor. Burada güç kartı ve dünya kartı ile beraber bu zorlu mücadele sizi kendinizde bir değersizlik duygusu yaratmanıza sebep olmuş olabilir. Çünkü burada içsel olarak kendi değerinizin farkına varacağınız, kendi gücünüzün farkına varacağınız ve sizi sınırlandıran tabuları, duvarları yıkacağınız çok güzel, güçlü bir etki var sevgili kova burçları. Ölüm kartı arkadaşlar büyük bir değişim, büyük bir dönüşümdür. Yani burada artık sizin için özellikle de beşli vadelerden bu yana verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili bir bitiş enerjisiyle beraber ruhsal anlamda, enerjisel anlamda büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi bekliyor. Genel enerjim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.